Sevgili dostlar merhaba. Herkese hayırlı günler diliyorum. Rahmetin, mağfiretin, affın bolca olduğu bu güzel günlerin hepimizin selametine vesile olmasını diliyorum. İnsan iyiliği de kötülüğü de yanında götürür. Yani nereye giderse yaptığı yerden kendi yanına gelir. İyilik yaptıysa iyilik gelir, kötülük yaptıysa kötülük gelir. Sanmasın bu benim üstümden atladı, geçti ve beni görmeyecek, beni bulmayacak. Dünyada bulduğu gibi ahirette de bulacak. Ülkenizin herhangi bir noktasında bir yanlış yaptığınızda polis görmeyebilir, mobeseler görmeyebilir, vatandaş görmeyebilir. Ama her şeyi takip eden Allah ve melekleri görür. Nasıl polisin olmadığı yerde radar hız tespitini yakalayıp ondan sonra ev adresimize, hatta telefonumuza varıncaya kadar bize mesaj yoluyla geliyor ve yaptığımız hatanın kimsenin görmese bile bir sistem tarafından tespit edildiğini bize bildiriyorsa, karanlıklarda, köşelerde, gecelerin sessizliğinde yapılan bütün hatalar ya da işte içinde bulunduğumuz bu karantina günlerinde yapılan hataları da tespit edip raporluyor. Tabii ki siz sisteme gelip bakmazsanız ya da görmek istemezseniz göremezsiniz. Görmek istemezseniz görmezsiniz. Ama unutmayın, bir gün mutlaka deklare edilecektir. Aziz dostlar, siber suçlar işleniyor ve insanlar bir şekilde tehdit ediliyor. Ramazan günlerinde özellikle gece saatlerinde bu suçlar işleniyor. Bizatihi biz buna şahit olduk. Hem Twitter adresim hem Instagram adresim hacklendi ve şu anda benim kontrolümde değil, bizim kontrolümüzde değil. Aldığımız önlemle aldığımız önlemle tabii ki kontrol dışı olsa da bir şekilde size yanlış bilgiler ulaşmasın diye dikkat e, ediyor arkadaşlarımız ama nereye kadar?
Teknoloji insanı aciz bırakır demiştik daha önceki paylaşımlarımızda. Evet, aciz bırakıyor ama insan bile bile de başkasının sıkıntısı için, başkasından bir menfaat temin etmek için ya da tehdit aracı olacak şekilde, insanlara ızdırap verecek şekilde böylesi şahsiyetlerini ilgilendiren, hüviyetlerini ve hürriyetlerini sıkıntıya sokacak hallerin peşinde polis kuvvetleri, savcılık. Henüz savcılığa gitmemekle beraber artık bize tehdit mesajlarını gönderen ve bu işi koordine eden arkadaşların hem Türkiye hem dünyadan bu suçlarla ilgilenen birimlere gerekli başvurularımızı yarın itibariyle yapacağız. Arkadaşların yaptığı bu yanlıştan behemhal çıkmalarını, bu yanlış duyguların, hırsızlık, gasp, hürriyeti zorlayıcı, özel hayatın dokunulmazlığı, bütün bu hukuki sorumlulukların bilincinde olmadığını, belki de çok genç arkadaşlar olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar, biz bu sosyal medya adreslerimizden insanlığı, halkı ilgilendirici ve bilgilendirici şeyleri paylaşmayı şiar edindik. Hususi hayatımızı ve sosyal yaşantımızı paylaşan değil, vatandaşın faydasına olacak, milletin gelişimine, insanlığın hayrına olacak şeyleri paylaşma cihetiyle işleri oraya e, monte ediyoruz ve insanlığın hayrına olacak şeyleri paylaşırken şu anda siz bunlara mani olacak hareketlere girişiyorsunuz. Kur'an'da ayet var. Hayırlara mani olanların ve buna ısrarcı olanların durumlarıyla ilgili ifade cehenneme atılırlar diyor. Bu cehennem ahiretteki cehennem. Bir de bunun dünyaya bakan kısmı var. Dünyadaki cehennem var. O kısmı kimse görmüyor. Halbuki insanın bu dünyada yaşadığı ızdırabı, bu dünyada yaşadığı sıkıntısı, bu dünyada yaşadığı endişesi ve sıkıntıları, dertleri onun için çok daha büyük sıkıntıdır. Ama insanoğlu bunu düşünmüyor tabii. İnsanoğlu bunu düşünmüyor. Çünkü diyor ki ben varsam her şey var diyor. Yoksa ben yokum diyor. Dolayısıyla Allah ıslah etsin diye konuşmuştuk. Yine söylüyorum. Rabbim inşallah bu yanlış duygulardan bir an evvel kurtulmayı nasip etsin. Kardeşlerimize sesleniyorum.
Tehdit ederek ben sosyal medyanızı elime geçirdim, beni aramazsanız şöyle, ararsanız böyle gibi ifadelerle kanunun tahakkuk ettiği, icra edildiği ülkede, hayatın içerisinde bir yere kadar sıkıntı yaparsınız ama ondan sonra sıkıntıya düşersiniz. Bu sefer de affedin diye yalvarıyor anneleri, babaları ve kendileri, kusura bakmayın. Neyin kusuruna bakacağız? Neyin affı yapacağız? Seni biz şimdi affetsek aynısından bir daha yapacaksın. Şu üç günlük, dört günlük yapamadığımız paylaşımların manevi, maddi sorumluluğunu üstlenecek misin? Neyin üstleneceksin? Ne kadar üstleneceksin? İşte bu aynı zamanda hayatın içinde yaptığımız yaş-, yanlışlar, gasplar, insana dair yapılan bu haksız tahammüller insanın hayatının akışına, normal hayatın, insanların yaşadığı hayatın içindeki olağan akışa zarar verdiği için buradan da toplumsal olarak sorumluluğum var güzel kardeşim. Ya da arkadaşlar, kimlersiniz? Yanlış. Çok yanlış. Sevgili dostlar, Selman Okumuş Instagram ve Twitter adresim şu anda, tekrar söylüyorum, benim kontrolümde değil. Oraya cevaben bir şey yazmanız da doğru değil. Arkadaşların ne paylaşacağı da belli değil. Bu hususu sizlerle paylaşmak adına YouTube mecrasından seslenmek durumundayım. Şu an için burası bizim kontrolümüzde. Dolayısıyla Instagram'da evsiz bir insan için yardım topluyoruz gibi bir başlık duruyor hala. Şu an kontrol dışı olduğu için, onlar da bir şey paylaşamadığı için Instagram'da bizim paylaşımı yapabilmemiz için bizim biz olduğumuzun araştırmasını yapıyor. Bizden bilgiler istediler, onları paylaştık. Cevaben bize, e, bir şekilde geri bildirim yapılmasını bekliyoruz. Sevgili dostlar, Twitter ve Instagram'la ilgili heh, onu söylüyordum. Oradaki fotoğrafta yardım yapacağız anonsu benim anonsum değil. Selman Okumuş'un anons tarzına uygun bir tarz da değil. Ne sosyal medyanın içeriğine uygun bir tarz, ne de altında bir hesap numarası, bilgilendirici bir şey var. Ama halkımız o kadar hassas ki bu korona günlerinde, zor günlerde insanların bir şekilde manevi duygularını bildikleri için, iç dünyalarını bildikleri için nasıl iftardan sonraki programda, dua programında yardıma muhtacız, hemen bize bir şeyler gönderin diyerek insanların en hassas, en verme duygularının olduğu anda hesap numaralarını paylaşarak insanların kendilerine yardım etmesini istediler.
İşte aynısını bir şekilde Instagram'daki hikayemize, duvarımıza da yerleştirerek bir yardım organizasyonu varmış gibi bir hale gelip sizlerden para talep edeceklerdi. Sanki biz talep ediyormuşuz gibi. Halbuki biz öyle bir şey başlatmadık. Öyle bir şey özelden bize yazın diye mesaj atmışlar. Biz özelden yazılanları da görmüyoruz. O arkadaşların da gördüğünü düşünmüyoruz. Ama yine de dikkat ediniz. Ne olur. Ne aldatan olun ne aldanan olun. Müslüman aldanmaz, Müslüman aldatmaz. Aldatan bizden değildir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Aziz dostlar, üzülerek ülkemde de böyle şeylerin olduğunu duymak, görmek çok acı. Tabii cinsiyetini bilmiyoruz, e, cibilliyetini bilmiyoruz. Hangi ülkenin insanı olduğunu bilmiyoruz. Fakat bize gelen mesajlar Türkçe. Telefon, açılan telefonlar yabancı ülke rakamlarıyla açılıyor. Ve farklı ülkelerden telefonlarla açılıyor. Fakat nasıl, nereden girdiklerini sistem bize söylüyorsa, hangi ilden, hangi ilçeden, hangi adresten, inanın bu adresleri bulmak da zor değil. Yalnız şunu bilin. Anneniz babanız yalvarsa dahi şu Ramazan gününde birçok insanın Kur'an'la, dua ile buluşmasına engel olduğunuz için bugünlerin hatrına inanın o beklediğiniz Selman Hocam bizi affeder duygusu var ya, o sistem işlemeyecek. Kanun ne diyorsa o tahakkuk edecek. Kaç gün içeride yatmanız gerekecekse o kadar içeride yatacaksınız. Kanun size bir gün ayaküstü duracaksınız dese bir gün ayaküstü duracaksınız. Ama ben hiç karışmayacağım. Ne olur affedin diye bağırmayacağım. Çünkü siz bizim şu anki duruşumuz, sakinliğimiz, sabrımızı bir tarafa bırakarak tehditle hala üstümüze geliyorsunuz. Yazık. Çok yazık. İnsanlığınıza yazık. İnsana yakışmayan hareketlerde devam ediyorsunuz. Allah gerçekten ıslah etsin. Şu Ramazan günlerinde arkadaşlarımızı üzüyorsunuz, takipçilerimizi üzüyorsunuz. Hiçbir şey diyemiyorum. Peki. Sevgili dostlar, bu bilgilendirme mesajını yapmaya ihtiyacı hissettim. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.